İYİ Parti Siyaset Akedemisi tarafından düzenlenen eğitimimize hoş geldiniz, onur verdiniz. Öncelikle bu cumartesi gününde derin bir sorumluluk ve farkındalıkla eğitim etkinliğimize vakit ayırdığınız için teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, İYİ Parti İl Başkanı Sayın Şener Toköz'ün konuşmaları, Siyaset Akademisi Başkanı Aydın Milletvekilimiz Sayın Aydın Adnan Sezgin'in konuşmaları, Genel Merkezimizden Sayın Ece Özen Akan'ın eğitim sunumları, Sayın Hasan Sami Özbarinli'nin eğitim sunumları, plaket töreni ve kapanış.
Sayın Vekilim, Siyaset Akademisi Başkanı Aydın Adnan Sezgin Beyefendi, eğitmenlerimiz Sayın Ece Özen Akan ve Sayın Hasan Sami Özbarıncı, İl Yönetim Kurulu üyelerim, ilçe başkanlarım ve yönetim kurulu üyeleri, iki bin on, e, İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarım, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, kadın kolları üyelerim, gençlik kolları üyelerim, değerli iyiler, eğitim programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Başta bu eğitim programını planlayan ve düzenleyen Siyaset Akademisi Başkanlığı'na Uşak Teşkilatı olarak çok teşekkür ediyoruz. Partimizin kurulma sebeplerinden biri on sekiz yıldır güzel ülkemizi A K P iktidarının liyakatsiz, bilinçsiz, kandırılmaya müsait, tabiri caizse cahilce yönetilmesine dur demektir. İktidara geldiğimizde önemsizleştirilen eğitim ve liyakatın tekrar önemli ve vazgeçilmez hale getirilmesi ilkemiz olacaktır. Bu bağlamda liyakat ve eğitime ülke yönetiminde olmazsa olmaz olarak gören ve amacı iktidar olan partimizin bu tip eğitimler vermesi olağandır.
Teşkilat eğitimi alansız değerli yöneticilerimizin kendi uygulama alanlarında edindiğiniz bilgileri en iyi şekilde uygulayacağınıza inanıyoruz. Dünyamızın çok hızlı bir şekilde e, değiştiği şu dönemde iletişim ve teknoloji çağında yeni teknoloji ve tekniklerden yararlanmak, mücadelemizde hedefe ulaşmak e, amacındayız. Seçmene ulaşmamız eski yollar ve tekniklerle, eski iletişim yollarıyla mümkün olmuyor arkadaşlar. Eğitim alma ve aldığımız eğitimleri alanda uygulamalıyız. Değerli arkadaşlar, Genel Merkezimizin planlanan İYİ Parti Siyaset Akademisi Teşkilat Eğitim Programı çerçevesinde biraz sonra başlayacak eğitim programı bizi bilgilendirecek ve bilinçlendirecektir. Bu vesileyle Siyaset Akademisi Başkanımız, Aydın Milletvekilimiz Sayın e, Aydın Adnan Sezgin ve ekibine teşkilatım adına tekrar teşekkür ediyorum. Eğitim programımızın teşkilatımıza ve tüm iyilere hayırlı hayırlar getirmesini diliyorum. Ne mutlu Türk'üm diye.
Yapmak üzere Siyaset Akademisi Başkanı, Aydın Milletvekilimiz Sayın Aydın Adnan Sezgin'i davetimi arz ederim.
Sayın İl Başkanım ve e, tabii ki yönetim kurulu üyeleri, ilçe başkanları, İl Genel Meclis üyeleri, belediye meclis üyeleri, bakın bunları söyleyebilmek çok güzel. İl Genel Meclis üyeleri, belediye meclis üyeleri diye hitap edebilmek çok güzel. Bir buçuk sene önce bu şekilde bir hitapta bulunamıyorduk. Bunu bir köşeye yazalım. Çok sevgili Uşak İYİ Parti Teşkilatı mensupları, sevgili Uşaklar, gerçekten Kuvayi Milliye ve tarih şehri Uşak'ta bulunmaktan çok büyük bir memnuniyet duyuyoruz. İl teşkilatımıza davetleri için teşekkür ediyoruz.
Tabii Kuvayi Milliye şehir dedim, tarih şehri dedim, sanayi şehri de diyebilirdim. Henüz maalesef Uşak o aşamaya gelmedi. Ama sabredin, bizim sayemizde gelecek. İYİ Parti Uşak'a layık olduğu yere getirecek. Çünkü Uşak hak ediyor bunu. Uşak'ın girişimcisi, Uşak'ın birikimi, Uşak zekası, gerçek manada bir sanayi ve ekonomik devinim kenti, bölgesi olmayı her şeyle hak ediyor. Büyük şehirlerin baskısı Uşak'ın potansiyeline ulaşmaması açısından bir bahane olamaz. Uşak akıllı politikalarla ve İYİ Parti iktidarında mutlaka layık olduğu konumu bulacaktır. Biz burada bir eğitim programındayız. Ee, bu bizim e, klasik e, eğitim dediğimiz ilk kademe eğitimimiz. Umarım Sayın İl Başkanımız memnun kalır, bizleri yeniden davet eder. Biz de zevkle e, başka etkinlikler için bu güzel kentinize geliriz. Ama eğitimle, tabiatıyla sınırlı kalamaz. Şimdi biz bizeyiz, siyasetçiler arasında biraz siyasetten de söz etmemiz lazım. Maalesef yani bu hepiniz biliyorsunuz, ülkemiz fevkalade kötü, çok kötü yönetiliyor. Her alanda bu böyle. Ekonomide net olarak bunu günlük hayatımızda yaşıyoruz, hissediyoruz, sıkıntılarını çekiyoruz. Sosyal manada haince bir kutuplaşmaya itiyor iktidar milletimizi, ülkemizi. Çok tehlikeli fay hatlarını tahrik ediyor.
Dış politikada bir felaket zaten. Tamamen iç politikanın uzantısı olmuş ve siyasi iktidarın propaganda aygıtı haline getirilmiş, milli menfaatlerden tamamen uzak bir dış politika izliyoruz. İzliyor bu iktidar. Şimdi kanunlarımız, ülkenin yönetimi özünde, hukukunda fevkalade tehlikeli bir istikamete yönelmekte. Nedir bu istikamet? Totalitarizm. Bunu artık otoriter yönetim vesaire bunları bırakalım. Gerçek manada totalitarizme gidiyor ülke. Her gün daha fazla gidiyor. Bunun birçok düşünür, yazar, siyaset bilimci klasik manada totalitarizmin de dışında bir sultanizm olarak tanımlıyor. Sultanizm niye? Niye sultanizm? Çünkü gerçek manada totalitarizmde kurumlar vardır. Burada, yani Türkiye'de kurumlar da berhava ediliyor. Tahrip demiyorum, tahrip edildiler zaten. Berhava ediliyor ve yok ediliyor. Özgürlük alanları tamamen daraltılıyor. Hukuk alaşağı ediliyor. Çok tehlikeli bir noktadayız. Umudumuzu kaybetmiyoruz ama. Niye umudumuzu kaybetmiyoruz? Umudumuzu kaybetmiyoruz çünkü Meral Akşener adında cesur bir insanın cesur arkadaşlarıyla başlatmış olduğu ve sizlerin de mensubu bulunduğunuz bir yapı, bir hareket, kuvvetli bir parti var Türkiye'de.
Ve bu parti Türkiye'de tahrip edileni, yıkılanı, yok edileni, yani Cumhuriyeti, demokrasiyi, hakkı, hukuku, adaleti, sürünen ekonomiyi yeniden inşa edecek. Bu inşa yoluna biz hem iki bin on sekiz seçimleriyle hem de belediye seçimleriyle çok önemli bir katkıda bulunduk. Kuvayi Milliye Şehri Uşak'ta bunu vurgulamak lazım. Müstebit iktidara karşı kurtuluş, demokratik kurtuluş mücadelesinin öncüsü ve sürükleyicisi olmuştur İYİ Parti. Kendinizle övünün. Ve İYİ Parti'nin Uşak'la bir aşk, bir hasret hikayesi var. Hedefine ulaşmamış ama mutlaka ve mutlaka hedefine ulaşacak bir hikayedir bu. Önümüzdeki seçimlerde de bunu çok net bir şekilde sağlayacağız. Şimdi sevgili arkadaşlarım, çoğunlukla bize, İYİ Parti'ye ekonomi alanında ne yapacaksınız? Demokratik, güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistemden ne kastediyorsunuz? Gibi sorular geliyor. Biz bunların tekniğini gayet iyi biliyoruz. Türkiye'nin bugünkü koşullarda tek adam rejiminden tam anlamıyla kurtulup gerçek manada Cumhuriyet'in ilke ve değerleri istikametinde oluşturulacak bir güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistemin temel zemininin nasıl hazırlanması gerektiğini çok iyi biliyoruz. O anayasa tekniğine de tamamen hakimiz.
Öncelikle kuvvetler ayrımının eskisinden de daha güçlü şekilde nasıl tesis edileceğini tüm ayrıntılarına kadar değerlendirdik, tespit ettik, tanımladık. Ekonomide de keza öyle. Ekonomide biliyorsunuz kent olarak, bölge olarak, il olarak övüneceğimiz bir isim, onu da anmadan geçemeyiz. Sayın Yılmaz, çok saygı ve sevgi duyduğum dava arkadaşım ve büyüğüm, çok önemli, çok değerli çalışmalar gerçekleştiriyor. Ve üzerinde özellikle durduğumuz konu, Türkiye'yi fakirleştirerek, Türkiye fakirleşiyor. Çok net rakamlar. on iki bin beş yüz dolar fert başına düşen milli gelirden bugün sekiz bin dolara geriledik. Zaten e, virüs öncesi çok zor koşullardaydık. Pandemi bu zor koşulları daha da ağırlaştırdı. Yüzde dokuz virgül sekiz küçüldük son çeyrekte diyorlar. Amerika yüzde otuz üç küçüldük diyor. Eğer biz Amerikalıların kriterleriyle hesap yapar isek, Türk ekonomisi son çeyrekte, yani Nisan-Haziran döneminde yüzde otuz yedi küçülmüştür. Ve bunun tabii izleri önümüzdeki dönemde de maalesef devam edecektir. Benim sizlere telkinim, günü gününe siyasetle uğraşıyorsunuz. Öncelikle bu müstebit tek adam rejiminin, sultanizm dediğimiz rejimin bugün yaşamış olduğumuz gibi Hak ve hukuka sürekli aykırı hamlelerden dolayı bir fukaralık kapanı, ekonomi için bir fukaralık kapanı yarattığıdır. Bu tür rejimler hiçbir zaman zenginleşemez. Yani bizim ekonomi sorunlarımız evvel emirde bir rejim sorunudur. Bu rejim değişmeden Türkiye fukaralığa mahkumdur. Fukaralığı sürekli yeniden üretecektir. İktidar bu fukaralıktan istifade edecektir. Çünkü sadaka ekonomisini uygulamak çok kolay bir yöntemdir. Türkiye'de fukaralık sınırının altında yirmi iki milyon insan yaşıyor. Bu yirmi iki milyon insanı sübvansiyone ederek oy peşinde koşmak çok kolay bir siyaset yöntemidir. Türkiye'ye bırakın yabancı sermaye yatırımını, yerli yatırım da yapılmamaktadır. Son iki yıldan beri yatırım oranı negatiftedir. Niye yatırım yapılmamaktadır? Parası olan dahi, ki Uşak girişimci ruhuyla tanınan bir ilimiz, bir vilayetimiz, hak ve hukuk olmayan bir ortamda yatırımın gerçekleşmesi mümkün değildir. İşte bunun için öncelikle sizden ricam bu fukaralık döngüsünün kapanının vatandaşa en iyi şekilde izah edilmesi. Bu iktidar bu şekilde kaldığı müddetçe sadece kendine hizmet etme arayışı içinde olacağından memleket için hayırlı hiçbir şey beklememek gerektiğinden fukaralık kapanında sıkışmış kalacaktır Türkiye. İyi ki İYİ Parti var. Evet, ortaklarımız var.
Uşak'ta o ittifakı belki birebir yaşamadınız. iki bin on sekiz seçimlerinde yaşadınız ama yerel seçimlerde yaşamadınız. Fakat bu ittifakta eşit ortaklar ittifakı olarak değerlendirilmelidir. Çünkü siz, biz İYİ Partili olarak sadece bir siyasi parti değiliz. Biz çok açık bir şekilde bir Cumhurbaşkanı adayı taşıyıcısı bir partiyiz. Bizim partimiz Sayın Genel Başkanı'nı Cumhurbaşkanı yapacak olan partidir. Onun için onun için biz bugünkü belki sayısal farklara rağmen ittifak yaptığımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin eşit bir partneriyiz ve taşıdığımız potansiyel hem parti olarak hem Sayın Genel Başkanımızın taşıdığı potansiyel bizlere iktidar ufkunu açmaktadır. Onun için, onun için bu bilinçle, bu anlayışla, bu azimle ve bu coşkuyla çalışmamız gerekiyor. Bu çalışma, bir daha vurgulamam gerekiyor, bir kurtuluş mücadelesiyle eşdeğerde bir çalışmadır. Ben tabii eğitim programına <laughs> yer vermek, <laughs> imkan vermek durumundayım. Benden ziyade çok yetenekli, çok maharetli arkadaşlarım Ece Hanım'ı, Hasan Bey'i izlemek için buradasınız. Ben de fırsattan istisma, fırsattan istifade edip zamanınızı biraz istismar ettim. Ama e, bunları paylaşmamazlık, bu düşüncelerimi sizlerle, e, sevgili Uşaklılarla paylaşmamazlık edemezdim. Ben yeniden e, il başkanlığımıza ve teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.